Merhabalar. Ülkemizin en önemli sorunlarından birisi insan kaynaklarının yönetimi. İnsan kaynakları dediğimiz zaman tabii ki nüfusumuz, bunun yaş, cinsiyet dağılımı ve beceri havuzu. Peki beceri havuzunu nasıl kazanırız? Eğitimle. Peki bugün Türkiye'nin acaba insan kaynaklarına yönelik planlı bir yaklaşımı ve bu yaklaşımı destekleyecek eğitim modeli var mı? Kesinlikle yok ama kesinlikle yok. Eğer olsaydı bizim şu anda endüstrimizin, tarımımızın, hizmet sektörümüzün ihtiyaç duyduğu elemanları bulabilirdik. Becerikli, yetişmiş insan gücümüz olurdu ama yok. Eğer böyle bir planlamayı becerebilmiş olsaydık, üniversite mezunu bu kadar işsizimiz, bu kadar genç işsizimiz de olmazdı. Peki bunlar çözülmesi zor sorunlar mı? Kesinlikle değil. Önce ülkenizde gelecek on yılları göz önünde bulundurarak insan kaynakları ihtiyacını belirlersiniz. Benim ne kadar yazılımcıya ihtiyacım var, benim ne kadar bilgisayar mühendisine ihtiyacım var, ne kadar e, ziraat mühendisine, ne kadar endüstri mühendisine, ne kadar efendim üç D yazıcı e, üzerinde çalışacak insana, hekime, hemşireye, tarih öğretmenine, edebiyat öğretmenine, pilota, efendim kabin görevlisine. Bunların hepsini hesap etmek mümkün arkadaşlar. Çünkü hizmetlerin ve endüstrinin ne yöne gelişeceği de yine bir planlama meselesidir. Planlamasını iyi yapan bir toplum, bir devlet gelecekte neye ihtiyacı olduğunu bilir. Sonra bu ihtiyaçlarla insan kaynaklarımızı karşılaştırırız. Elimizde ne kadar var ve ne nitelikte var. Bunu endüstriye sormamız lazım. Bunu bu insanları istihdam edecek sektörlere sormamız lazım. Siz hangi beceri, becerilerle donanmış, ne tür e, bilgileri e, taşıyan, ne tür davranış şekilleri olan çalışanlarla e, bu ülkeyi kalkındıracaksınız diye. Ha, bu yapıldıktan sonra oturursunuz. Benim şu kadar kaynakçı ihtiyacım var, bu kadar berber ihtiyacım var, bu kadar süpermarket kasiyeri ihtiyacım var, bu kadar e, domates yetiştirecek <laughs> tekniker ihtiyacım var diye bunları belirlersiniz. Hiç zor değil bu. Sonra da önümüzdeki yıllarda doğum hızlarına göre nasıl yaparım da ben bu gelecek olan gençleri bu alanlara yönlendiririm diye bir planınız olur ve sizin elinizde evet önümdeki on yıl, yirmi yıl, otuz yıla yönelik olarak insan gücü ihtiyacım budur diye bir plan çıkar.
Bu plan yapıldıktan sonra da dönersiniz eğitime. Benim meslek liselerinde, sanat liselerinde, spor liselerinde çocuklarımı üniversiteye gitmeye gerek kalmaksızın bir an önce hayatın içerisine atılacak şekilde yetiştirmem mümkün. Peki bunu nasıl yapacağım? İlkokulda çocuklarımı hiç sıkmadan, oyun oynatarak, oynayarak bir şeyler öğrenmelerini sağlayarak bir eğitim vereceğim. Ama bu sırada çocuklarımı gözleyeceğim. Yeteneklerini, ilgi alanlarını, dikkatleri nasıl topluyorlar, spora mı yatkınlıkları var, sanata mı yatkınlıkları var, hep bunları gözleyeceğim. Çocuğum ortaokula geldiğinde dosyası bu şekilde ortaokula devredilecek. Ortaokulda artık yönlenmelerin yapılmasını sağlamam lazım. Bunun için de sevgili dostlar, çocuklarımın hepsinin, Türkiye'deki bütün çocukların, öğretmenlerin veya okulların sübjektif değerlendirmelerine gerek kalmaksızın her ay merkezi bir sınava girmelerini sağlayacağız. Böylece çocuk ortaokul boyunca her yıl yedi defa girse, işte üç yılda, dört yılda yirmi otuz defa sınava girecek. Tek bir sınava girmeyecek. Tek bir sınava girmeyip birçok sınava girdiğinde oradan onun hem kapasitesini, hem kavramasını, hem genel yetenek özelliklerini, hem bilimsel başarısını birçok sınavın sonucunda ama merkezi sınavın sonucunda görmüş olacağız. Aynı zamanda okullardaki rehberlik öğretmenleri çocuğu gözleyecek. Aynı zamanda öğrenci, aile ve okul arasında kurulacak üçgenle bu değerlendirmeler yapılacak ve denecek ki bu çocuğumuz çok başarılı bir teknik eleman olur. Onu teknik bir liseye yönlendirelim. Bu çocuğumuz başarılı bir sporcu olur. Onu bir spor lisesine yönlendirelim. Bu çocuğumuz başarılı bir ressam olur. Şimdiden onu e, sanat lisesine yönlendirelim. Ve böylece akademik liselere, yani üniversiteye devam edecek çocuklarımızı da daha ortaokulun sonunda belirlemiş oluruz ve onları da akademik liselere yönlendiririz. Akademik liselere giden çocuklarımız da yine dört yıl boyunca her ay merkezi sınavlara girecek. O sınavlarda biyolojide mi daha başarılı oluyor, matematikte mi, fizikte mi, kimyada mı, sosyal bilimlerde mi, psikolojide mi, felsefede mi, hangi alanlarda çocuğum benim başarılı oluyor?
Okuldaki değerlendirmeleri de bu şekilde hesaba katıldığında onların üniversitede yönelebileceği alanları da daha lise yıllarından tespit etmemiz mümkün olacak. Bunun yanında çocuklarımıza sosyal sorumluluklar vereceğiz. Çocuklarımız lise yıllarında toplum içerisinde, yaşlılar yurdunda, çocuk yuvasında, okullarda, başka yerlerde faaliyetlere katılacaklar. Onların sosyal sorumluluklarını yerine getirmedeki istekleri ve başarıları da dosyalarına işlenecek. Bu şekilde liseyi bitiren çocuk bütün o girmiş olduğu sınavlardan topladığı e, notlarıyla, sonuçlarıyla, e, okuldan aldığı, rehberlik servisinden aldığı e, değerlendirmelerle, e, sosyal faaliyetlerindeki yaptığı çalışmalarla dosyasını alacak. Bu akademik dosya. Ama bir de finansal dosya hazırlayacak. X üniversitesine gitmek istiyor. Üniversitenin kamu mu, özel mi, şu mu, bu mu olduğu hiç fark etmez. Yani vakıf üniversitesi mi, devlet üniversitesi mi hiç fark etmez. Üniversitenin açıkladığı bir ücret var. Benim üniversitemde yıllık olarak e, bir öğrenci bize X lira ödemelidir, elli bin lira ödemelidir diyor, yüz bin lira ödemelidir diyor, üç yüz bin lira ödemelidir diyor, ne kadarsa. Öğrenci bunu biliyor. Üniversiteye başvururken akademik dosyasının yanında bir de bir de e, finansal dosya hazırlıyor. Diyor ki benim babam şu işi yapıyor, annem bu işi yapıyor. Bizim aylık, yıllık gelirimiz bu kadar, şu kadar kardeşim var, bu kadar bu kadar harcama yapıyorlar. Benim üniversite giderlerime ancak ayda on bin lira katkıda bulunabilirler. Ayda iki bin lira katkıda bulunabilirler. Veya biz bunun hepsini öderiz. Ayda işte yirmi bin lira katkıda bulunabilirler. Ya da hiç katkıda bulunamazlar. Bu da ikinci bir dosyada onunla ilgili bilgiler. Öğrenci gidecek arzu ettiği üniversiteye. Tabii şöyle, kendisinin başarı puanlarını biliyor. O üniversitelerin de aşağı yukarı hangi başarı puanlarıyla öğrenciyi kabul ettiğini de biliyor. Onun için seçtiği üç üniversiteye, dört üniversiteye, beş üniversiteye başvuracak. Okullarımızdaki rehberlik hizmetleri de çocuklarımızı üniversiteye başvururken bu değerlendirmeleri doğru bir şekilde yapmaları konusunda destekleyecek.
Çocuğum benim dört beş üniversiteye başvurdu. Üniversitede değerlendirmelerde önce akademik dosya açılacak. Akademik dosyaya bakacaklar. Gerekirse öğrenciyi görüşmeye çağıracaklar. Çünkü her üniversitenin de kendisinin bir felsefesi olabilir. Diyebilir ki biz şu alanlarda şu nitelikleri olan öğrencileri tercih ediyoruz diyebilir. O öğrencinin o üniversiteyle uyum sağlaması lazım ama ön şart akademik dosyasının yeterliliği. Akademik dosya ve sonra yapılan görüşmelerle yeterlilik belli olduktan sonra çocuğa denecek ki biz seni okulumuza kabul ediyoruz. Tamam mı? Tamam. Şimdi sıra geldi finansal dosyayı aç- açmaya. Bakın, finansal dosya açılmadan önce üniversite kararını verdi. Finansal dosyayı açtı. Çocuk diyor ki benim ailemin sorunu yok. Ben bunu öderim. Ee, hiçbir problemle de karşılaşmam. Harika. Diyor ki ben bunun ancak yüzde ellisini ödeyebilirim. Öbürü diyor ki yüzde onunu öderim. Öbürü diyor ki hiç ödeyemem. Tam burslu olmam lazım. İşte akademik dosyası kabul edilmiş öğrencinin finansal dosyası, tabii içindekilerin minik bir kontrolle teyit edilmesi, araştırılması, doğru mu değil mi bunların ortaya konulmasından sonra evet yavrum biz seni tam burslu olarak kabul ediyoruz veya yarı burslu olarak veya sen tamamını ödeyeceksin zaten. Yani karar verirken çocuğun ekonomik gücü değil, kendisini yetiştirmiş olması, akademik başarıları, akademik kabiliyeti, akademik yönlenmesi önemli. Mesela tıp fakülteleri biyoloji sınavına bakacak, fizik sınavına bakacak, kimya sınavına bakacak, Türkçe sınavına bakacak, İngilizce sınavına bakacak. Çünkü bunlar en e, temel e, bilim dalları bir tıp öğrencisi için. Ama felsefe e, bölümüne gidecekse o da tarihe bakacak, mantık notuna bakacak, sosyoloji notuna bakacak, felsefe e, notuna bakacak, çocuğun Türkçesine bakacak. Matematik çok önemli felsefede, mantıkta, ona bakacak. Onlar da ona göre alacaklar. Her üniversite hangi puanları göz önüne bulundurarak alacağını da açıklayacak. Ben şu bölüme şu puanlarla alırım, bu bölüme bu puanlarla alırım. Öyle olunca çocuklar lisede o yönlenmelerini yaptıkları alanlarda daha başarılı olmaya gayret edecekler. Böylece sınıf geçtin, sınıf kaldın filan diye bir şey yok. Sınıf geçme, sınıf kalma sistemi kalkacak. Öğrenci lisede sadece öğrenmek için okuyacak. Kendisi için okuyacak. Ders çalış, efendim sınıfını geç, bak yoksa bırakırım ha filan. Sen bilirsin yavrum, ister çalış, ister çalışma. Senin geleceğin bu. Bak meslek lisesine de gitmedin. Üniversitede de arzu ettiğin bir yerde okuyamazsan hayatını boşa harcamış olursun. Böylece Erdemli bir bireyi sorumluluğunu kendisi alarak yetiştireceğiz sevgili dostlar. Üniversiteler peki kabul etti, bu kadar burs e, ödenmesi lazım. Çocuğa diyecek ki, yavrum okulun e, işte kayıt bölümünde yılda şu kadar hizmet verirsen, çalışırsan bursunun şu kadarını bu şekilde çalışarak ödemiş olursun. Belediye veya merkezi hükümet diyecek ki, okullarımızda şu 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 konularda destek verirsen veya yaşlılar yurdunda şöyle bir hizmet verirsen veya anaokulunda şöyle bir hizmet verirsen bursunun şu kadarını, şu kadarını, şu kadarını ödemiş olursun diyecekler. Böylece bursun bir kısmını öğrenci kendi emeğiyle geri ödeyecek. Sonra kalan kısmını üniversite ödeyecek. Her şeyini üniversite tamamlayacak. Hocam üniversite kaynağı nereden bulacak? Üniversite eğer üniversite ise araştırma projeleri yapıp buna kaynak yaratması lazım. TÜBİTAK'tan, Avrupa Birliği'nden, başka e, kaynaklardan, Sanayi Bakanlığı'ndan proje kaynakları bulması lazım. Onları ikna edip araştırmalar yapması lazım ve bu araştırmalardan elde ettiği fonların bir kısmını öğrencilerine harcaması lazım. O öğrencileri o e, araştırmalarda kullanarak onlara bir ücret e, ödeyip onu bursuna sayması lazım. Veya üniversitelerin hizmet satması lazım. Belediyeye danışmanlık yapması lazım. Sağlık Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na, Savunma Bakanlığı'na, Tarım Bakanlığı'na danışmanlık yapması lazım. Sen üniversiteysen o işin nasıl yapılacağını, o bilim alanının hayata nasıl uygulanacağını biliyor olman lazım. Eğer özel sektör, eğer kamu, belediyeler, çiftçiler, endüstri efendim yöneticileri sizden danışmanlık almıyorsa o zaman kusura bakmayın, siz işinizi yapmıyorsunuz demektir. Bütün bunlarla sağlanacak kaynakların üzerinde eğer hala eksik varsa bunu üniversitenin bulunduğu yerdeki yerel yönetimler veyahut da merkezi hükümet Ankara desteğini verecek. Böylece arkadaşlar herkes sorumluluk alacak. Öğrenci sorumluluk alacak, üniversite öğretim üyesi sorumluluk alacak, yerel yönetim, özel sektör, çiftçi, turizmci herkes sorumluluk alacak. Biz insan kaynaklarımızı birlikte yetiştireceğiz. Aksi takdirde ekonomimizin gelişmesi diye bir şey söz konusu olamaz. İşte üniversite sınavının olmadığı, öğrencilerimizin adım adım yönlendirilerek arzu ettikleri üniversiteye güçleri kadar e, katkıda bulunarak okumalarının önünü açacağız. Bu zor bir şey değil. Bunu yapmak için sadece vizyoner yöneticiler lazım, erdemli yöneticiler lazım, üstün akıl geliştirebilen yöneticiler lazım. Siz de eğer bu vizyonu paylaşıyorsanız lütfen Biyomda bulunan veyahut da internet sitemde bulunan bağlantıdan tıklayarak yüz bin imzaya destek verin. Hem ülkemizin geleceğine katkıda bulunun hem de mevcut siyasetçileri bu tür projeler üretmek konusunda zorlayalım, düşünsünler. Sadece birbirlerine hakaret ederek bu kadar sığ, bu kadar seviyesiz seviyede politikalar yapmasınlar. Bu ülkenin gelişmeye ihtiyacı var. Gençlerimizin okumaya ihtiyacı var. Meslek sahibi olmaya ihtiyacı var. Bizim de refah toplumu haline gelmek gibi bir idealimiz var. Sevgiler, saygılar sunuyorum.